Merhabalar, ben Didem, Yüksek Frekanstasınız. Bu bölümün havalı bir ismi var bence. Kendi hayatının başrolü olmak. Başlık iddialı evet ama aslında çok iddiasız, kendi halinde, sohbet havasında bir bölüm olacak. Niyetim o yönde, bakalım laf lafı açıp bizi nerelere götürecek. Cahit Zarifoğlu'nun kitabında dediği gibi dostlarım, bir duruşu olmalı insanın, bir bakışı, bir anlayışı, bir davası olmalı. Ben de diyorum ki hayatı bir filmin başrolü gibi yaşamak için tam da böyle olmak gerekmez mi? Bir duruşun, bir davan olursa o başrolün hakkını verirsin değil mi? O zaman anlam kazanır mutfağa gidip içtiğin su bile, bir kafede dostlarınla laflaman, bir kitabın sayfaları içinde kaybolman, bir çocuğun başını okşaman, bir otobüs durağında kulağında kulaklıkla şarkı mırıldanman, işte o zaman anlam kazanır. Çünkü senin filminin bir sahnesidir. Henry David Thoreau'nun dediği gibi eğer gerçekten ölüyorsak boğazımızdaki hırıltıyı duyalım, ellerimizin ve ayaklarımızın soğuduğunu hissedelim. Eğer yaşıyorsak işimize bakalım. Ne duruyoruz o zaman? Hadi buyurun başlayalım. Sosyal medyada video kaydırmayı seviyoruz değil mi? Şu sıralar hayatının bir gününü paylaşan fazlaca kişi var. Bana denk geliyor da olabilir çünkü biliyorsunuz neyi uzun uzun izlediyseniz algoritma bunu anlıyor ve hep seveceğiniz içerikleri karşınıza çıkarıyor. Temizlik videoları izleyen, bundan keyif alan hep öyle videolar görmeye başlıyor falan işte. Neyse, bu algoritma işiyle ilgili de olabilir ama bu tür vlog tarzı videolar yaygınlaştı gibi geliyor bana. İşte bu vloglarda olay ne? İnsanlar kendi hayatının başrolünü oynuyor ve size hayatını bir film gibi izletiyor. Sıradan şeyler yapıyor bakarsanız. Nedir işte, sabah uyanıyor, yüzünü yıkıyor, köpeğini gezdiriyor, suluğunu doldurup işe gidiyor. Böyle basit şeyler. Ama çoğumuzun günü böyle gündelik işlerle geçip gitmiyor mu zaten? Böyle dedim kendi kendime. Hatta dedim niye bir filmin içinde gibi o en sıradan anların bile farkına vararak, keyif alarak yaşamayalım ki dedim. Hatta dedim bu bir romantik komedi filmi olsun. Kendimi konuşa konuşa böyle darlarım çoğu zaman. Başka kafa dengi adam yok. Ne yapayım? <laughs> İşin şakası tabii. Sadede geliyorum dostlarım. Ve kendimce naçizane derleyip topladığım tavsiyelerime geçiyorum. Bu arada terzi kendi söküğünü dikemeyebilir. Siz bakmayın terzinin ne giydiğine. Size diktiğini beğeniyorsanız alın, giyin. İşte o kadar. Bir dostlar, hata yapma izni veriyoruz kendimize. Aman hata yapma, sakın risk alma, aman tadımız kaçmasın modundayız ama bu bir baskı oluşturuyor üstümüzde. Rahat olamıyoruz, anı kaçırıyoruz. Zaten göbeğimizi de çatlatsak mükemmel olamayacağız ki, öyle bir ihtimal yok. Hatasız kul olmayacağına göre hata yapmadan ömrümüzü tamamlama şansımız da yok. O zaman niye kasalım? Filmdeki ana karakter hata yapar, hatta o hatası sayesinde karşısına çıkan fırsatı görür değil mi? Yere kitaplarını düşürür veya yanlış bir kapıdan girer ve tada, hayatının aşkıyla karşılaşır. Olmaması gereken bir yerde olur ve dostunun attığı kazığı öğrenir.
Ya da öyle bir hata yapar ki hayatının dersini alır ve o hata sayesinde bambaşka biri olarak yoluna devam eder. O zaman biz de bir romantik komedi filminin başrolü olarak hata yapma hakkına sahibiz. Şu baskıyı üzerimizden bir atalım. 2. Kendi fırsatımızı yaratmak. Nasıl yani? Şöyle dostlarım, hayatta şartlar hiçbir zaman mükemmel olmayacak. Bekledikçe güzel günler kendiliğinden çıkıp gelmeyecek. İdeal iş, ideal arkadaş, ideal fırsat diye bir şey yok. Yaşamak, Sevmek ve Öğrenmek isimli kitabında Leo Buscaglia diyor ki, içinde bulunduğunuz sahneyi sevmiyorsanız, mutsuzsanız, yalnızsanız, tek düzelik içinde yaşadığınızı düşünüyorsanız değiştirin sahnenizi. İşte bu kadar ya. Sıkıcı bir otobüs yolculuğundasın mesela. Sahneyi değiştir, tak kulaklığını, sevdiğin bir şarkıyı aç mesela. Yarın sıkıcı bir gün mü olacak? Bir saat erkene kur alarmını. Parkta güzel bir yürüyüşle güne başla. Sahneyi değiştirecek olan sensin. Tüm gününün saçma sapan işlerle boşa geçtiğini düşünüyorsun diyelim. Akşam eve geldin ama ev üstüne üstüne geliyor diyelim, böyle bir andasın. Hemen bir mum yak, en sevdiğin kupana çayını, kahveni koy, kitabını alıp köşene çekil mesela. Bunların hepsi birer örnek sadece. Sahneyi değiştirmek için daha orijinal fikirleriniz olabilir tabii sizin. Yani ben iki çocukluğu çalışan bir anneyim. <laughs> Benim sahne fikirlerim bu kadar. Ben kendi hayatımın başrolüyüm. Vallahi sizinkini bilmem. Üçüncü madde cesur olmak. Özellikle de toplum içinde cesaret gösterebilmek. Başrol sizsiniz, köşede durmak yok. Geride kalmak yok. Fikriniz neyse onu söyleyin. Tabii bunun için bir fikrinizin olması <laughs> gerekiyor. Yani fark etmezcilerden olmayın. Sohbete katılın, düşüncenizi dile getirin. Diğerlerinden daha az önemli değilsiniz, bunu hatırlayın. Dördüncü madde bence kilit nokta. O yüzden dikkat kesilelim dostlarım. Basit şeylerdeki güzelliği görebilmek. Vlogları izlemekten keyif aldığımızdan bahsetmiştim değil mi? Hayatın sıradan günlük işleri aslında hepsi ama güzel çekimlerle, güzel fon müzikleriyle bize sunulduğunda bir film sahnesini aratmıyor. Siz de sabah yüzünüzü yıkarken bir film karakteri olduğunuzu ve o sahneyi canlandırdığınızı düşünün. Bakalım nasıl olacak. O ana dönmek için bence güzel bir taktik bu. Siz fark ettiğinizde küçük şeyler büyük güzelliklere dönüşür. Sabah 5 dakikalığına da olsa balkona çıkıp nefes aldığınız için şükretmek desem mesela. Bunu yapmak için paraya, pula, hatta zamana bile ihtiyacınız yok. Bir eviniz olsun, bir de nefes alıyor olun. <laughs> Yeter bu kadar. Balkon olmayan pencereyi açıp yapsın. Yani küçük şeyler derken aslında küçük gördüğüm için söylemiyorum. Büyük bir nimet değil mi? Nefes alabiliyor olmak, yaşıyor olmak, sabah serinliğini hissedebilmek. Bu anları siz çoğaltın. Bu örneklerle kalmasın tabii ki. Hadi hemen diğer maddeye geçelim. Saymıyorum artık. O madde de şu.
Kendinize karşı nazik olmak. Siz başrolsünüz. Boru değil yani. Sert söz yok, eleştiri yok. Nazik oluyoruz. Bir şeyi başardığımızda kendimizi kutluyoruz. Zor anlarda cesaret verici cümleler kuruyoruz. Başrolün işi hiç kolay değil bakın. Onu destekleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Çok sınırlı bir zamanımız var gerçekten. Yani valla bu konuda canım sıkılmıyor değil. Ömrümüz gerçekten çok kısa. Ona rağmen başkaları için yaşıyoruz. Yani gerçekten pes. Ya başka bir ömrün daha yokken onu nasıl el alem ne der diye heba edebiliyorsun? Bu anı tekrar yaşama şansın yok. Ama sen bu anın içinde bile değilsin. Ya geçmiştesin ya gelecektesin. An geçip gitti bile. Ömründen gitti ve sen fark etmedin. Çünkü o anı yaşamadın. Kendi kendimin <laughs> canını sıktım yine. Neyse, böyle yapmayalım diyorum yani. Özetle bu. Ya işte ailemi seçemedim ki. Bu hayatı ben istemedim ki. Şartlar böyle olmasaydı farklı olurdu. O fırsatlar benim karşıma çıksaydı, başıma bunlar gelmeseydi, şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Tamam da bu filmi yarıda kesip yeni bir filme başlama şansın var mı? Veya senaryoyu yırtıp baştan yazma şansın var mı? Yok değil mi? Şu an bulunduğun noktadan itibaren devam edeceksin. İşin kuralı bu. Alexander Den Heyer diyor ki, bir çiçek açmadığında yetiştiği çevreyi düzeltirsin, çiçeği değil. Çevreni düzeltebilirsin, hayatına yeni alışkanlıklar ekleyebilirsin, seni zehirleyen insanlardan kurtulabilirsin, zararlı alışkanlıklarını bırakabilirsin. Bunlar okey ama filmi baştan çekemeyiz, üzgünüm, tek kaset var. Mesela şöyle, önünüzde bir sınav var, bir filmde olduğunuzu düşünün. Sınavda başarılı olmak isteyen karakter ne yapardı? Gece gündüz demeden çalışırdı değil mi? Lak lak etmezdi, televizyon başında pineklemezdi. Gerekirse saçı başı dağıtır, yemez, içmez, uyumaz, okurdu ve sonunda sınavı başardığı haberini alır. Neşeyle odanın içinde zıplar, dans ederdi. O zaman rolün gereğini yapmalıyız biz de. Başarmamız gereken bir sınav varsa ona odaklanmalıyız. Bir sunum yapacaksak ona, bir işe başvuracaksak ona odaklanmalıyız. Sonunda başarının keyfini yaşamak istiyorsak, o hoplayıp zıpladığımız sahneyi çekmek istiyorsak öncesindeki çalışıp çabalama sahnelerini de çekeceğiz. Diğer madde bunların hepsiyle bağlantılı aslında. O da nedir? Harekete geçmek. Hiçbir başrol koltukta pinekleyip videoları kaydırmaz değil mi? Hele ki bir romantik komedi başrolü. Ne yapar? Sabah erkenden kalkar, sporunu yapar, güzel bir kahvaltı hazırlar kendine. Hiç olmadı kahvesini içer, o sırada toplantı notlarını okur. Yolda giderken işle ilgili görüşmelerine başlamıştır bile. Yani demek istediğim şu. Hep hareket halindedir. Erteleyen, oyalanan, pinekleyen, üşenen başrol olmaz. Bir de ne yapar o etkilendiğimiz film karakterleri? Küllerinden doğar değil mi? Düştüğü yerden daha güçlü olarak kalkar. Problemlerin içinde kaybolmak yerine, of ne büyük bir yara aldım demek yerine Küllerimizden doğmaya çalışabiliriz belki de. Bu çok kolay bir şey demek istemiyorum ya da dertlerinizi küçümsemiyorum. Yok sayın da demiyorum. Ama problemler hep olacak. Hep dimdik gülümseyerek yürüyemeyiz. Düştüğümüz anlar olacak. Bunlar aslında nedir? Filmdeki karakterin güçlenmesi için ya da bir şeyler öğrenmesi için başına gelen şeylerdir. Senaryo gereğidir. İşler bazen yolunda gitmez ama filmdeki karakter vazgeçmezse, yılmadan yoluna devam ederse, bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı diye geri dönerse işte o zaman izleyici onu alkışlar. Şöyle düşünün, hayat size düşman değil. Sizinle bir alıp veremediği yok. O yüzden gevşiyoruz. Almamız gereken mesaj ne diye bakıyoruz. Bu zorluğu ben neden yaşıyorum? Neyi öğrenmem gerekiyor diye soruyoruz. Bir de bence çok önemli bir şey var. O da çocuksu neşeyi kaybetmemek. Bir gökkuşağı gördüğünde bir çocuğun yaşadığı heyecanı düşünün. Ya da eğer yağmur yağmışsa, yerde bir su birikintisi varsa bir çocuk ne yapar? Mutlaka o birikintinin üzerinde zıplar. İşte budur çocuksu neşe. Komik bir şey olunca katıla katıla güler. Oyunu hiç bırakmaz. İşte o çocuksu neşeyi %100 sürdürmek mümkün değil biliyorum ama olduğu kadar. Ne kadar olursa artık dostlar. Yaşamın başrolü olmak derken kastettiğim aslında yaşamdan keyif almak. Fark etmişsinizdir zaten. Bunu vücutta sağlayan madde nedir peki? Endorfin. Eğer bir kişinin endorfini yüksekse ağrıyı bile daha az hisseder. Stresle daha kolay başa çıkar. Tıpkı romantik komedi filminin başrolü gibi rengarenk bir dünya içinde şarkılar mırıldanarak yaşar gider. İşte endorfini de yükselten belli başlı şeyler var. Mesela düzenli egzersiz yapmak, gülmek. Bakın ortada komik bir şey olup olmaması fark etmiyor bu arada. Siz gülün yeter. Sonra yardımlaşmak, meditasyon, masaj, güzel müzikler ve çikolata. Bu gibi ufak desteklerle doğal yoldan endorfini yükseltme şansımız da var. Sona yaklaşıyoruz, hatta geldik ama Sinan Canan'ın söylediği bir cümle var, ona da değinelim istiyorum. Çoğu kişi diyor kendi küçük dünyasında kendisiyle yaşama metodolojisini kaybetmiş durumda. Ha işte dediğim de bu zaten. Kendi hayatımızın başrolü olabilmek derken bunu diyorum. Kendi küçük dünyamızda kendimizle yaşarken bundan keyif alabilmek. Bunu da bir tüketim nesnesine dönüşmeden yapabilmek. Ve dostlarım, Hayatın Anlamı kitabında da şöyle der Sinan Canan. Bu dünya insanın kendisini içinde bulduğu hikayesini parçalama deneyiminin adıdır. Onu kırıp parçalamamız, sürekli kendimizden yeniden doğmamız gerekiyor. Her yeni hikaye başka bir evren olduğundan ölmeden önce 1000 tane paralel evrende yaşamak mümkün. Yani bence bugün aldığın ufak bir karar, hani sana ufak görünen, kendi filminin senaryosunu tamamen değiştirebilir. Bambaşka ihtimalleri uyandırabilir. Çok heyecan verici değil mi? O zaman iyi seyirler. Yepyeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.